Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh'ten şöyle dediği rivayet olunmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den umre yapmak için izin istedim. Verdi ve sevgili kardeşim bizi de duadan unutma buyurdu. Bu sözüyle Hazreti Peygamber bana öyle bir şey söylemiş oldu ki benim için dünyaya bedeldir. Bir rivayette Hazreti Peygamber sevgili kardeşim bizi de duana ortak et buyurmuştur. Bu konudaki diğer bir rivayet de Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dandır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem binekle veya yaya olarak Kuba mescidini ziyaret eder ve orada iki rekat namaz kılardı. Bir rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her cumartesi günü binekle veya yaya olarak Mescidi Kuba'ya giderdi. Abdullah İbni Ömer de böyle yapardı denilmektedir. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptıklarıyla tavsiyeleri tam bir uyum içindedir. 2. Hac ve umreye gidenleri uğurlayanların onlardan kutsal topraklarda kendileri için dua etmelerini istemeleri yerinde bir harekettir. 3. Müminin gıyabında yapılan dua makbuldür. 4. Faziletli yerleri ziyaret etmek sünnettir. 5. Kuba Mescidini cumartesi günleri ziyaret edip orada iki rekat namaz kılmak sünnettir. 6. Ashab-ı kiram sebep ve hikmetini kestiremeseler bile Hazreti Peygamber'den gördüklerini yapmakta tereddüt etmezlerdi. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şeriflerin mucibince amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.